Oğlumun sünnet düğününden sonra oğluma sünnet hediyesi olarak bir yavru köpek sahiplendim. İsmini de Ateş koyduk. beş yıldır oğlumla arkadaşlık ediyor, oynuyorlar, beraber geziyorlardı.
Edinilen bilgiye göre ismi öğrenilemeyen bir şahıs sokakta seyir halindeyken karşısına Atakan Oğuz isimli vatandaşın beş yıl önce oğlu için sahiplendiği köpek çıktı. Şahıs önce aracıyla köpeği ezmeye çalıştı. Daha sonra uzaklaşan şahıs aracında bulunan tüfekle köpeğe ateş etti. Köpek omuriliğine isabet eden kurşun sebebiyle felç kalırken saldırgan şahıs olay yerinden kaçtı. O anlarsa güvenlik kameralarına yansıdı. Görüntülerde araç sürücüsünün karşısına çıkan köpeği ezmeye çalıştığı görülüyor. Köpekten uzaklaşan şahıs aracından inerek bagajındaki tüfeği alıyor. Bir süre sonra vazgeçen şahıs aracıyla uzaklaşıyor. Daha sonra köpek sokakta oynarken yürüyerek yanına yaklaşan şahıs tüfeğini ateşliyor. Köpek vurulurken şahıs koşarak uzaklaşıyor.
Dün gece saatlerinde saat üç buçuk sıralarında bir silah sesi duydum. Evim de iş yerimin üstünde olduğu için hemen daha balkondan bakar bakmaz köpeğimin yerde kanlar içinde yattığını gördüm. Hemen o ara yüz on ikiyi aradım ve belediyenin zabıta hizmetlerini aradım veteriner bulabilmek için.
Yaşanan olayı anlatan köpeğin sahibi Atakan Oğuz, şahsın yakalandığını ve en ağır cezaya çarptırılmasını istediklerini belirterek şunları söyledi.
O sıra hemen aşağı indim. Polis ekipleri gelene kadar kameradan baktığım zaman bir tane aracın yukarıdan aşağı doğru geldiğini, geldikten sonra köpeğimi yerde gördüğü zaman arabasını direkt köpeğimi ezmek için üstüne sürdüğünü, fakat köpeğim geriye kaçıp kendini kurtardığı zaman arabasıyla devam edip hemen şurada bulunan yeşil aracın olduğu yerde park ettiğini gördüm güvenlik kamerasından. Daha sonrasında arabadan iniyor şahıs. İndikten sonra da arabasının bagajını açıyor, bagajından silah alıyor. Silah alırken güvenlik kameralarım harekete duyarlı olduğu için ışığı yanıyor. Işığının yandığını fark ettiği zaman, güvenlik kamerası olduğunu fark ettiği an silahını geri bırakıyor arabanın bagajına. Arabasına biniyor. Hemen oradan devam ediyor. Şu köşede gözükmeyen yerde oto yıkamanın olduğu yerin arkasında aracını park ediyor. Fakat orada da güvenlik kameraları var. Onun farkına varamamış arkadaş. Daha sonra oradan tüfeğini alıyor. Köpeğim de orada oradan tekrardan geliyor, burada yatıyor. Burada yerde yatmış oynarken köşeden, şu karşı oto yıkamanın köşesinden tüfeğiyle nişan alarak köpeğime ateş ediyor ve köpeğim burada vuruluyor. Vurulduktan sonra işte polis ekiplerine falan bilgi verdiğim için polis ekipleri geldikten sonra hemen nöbetçi veterineri bulduk. O da Kastamonu'da varmış. Hemen şahsi arabama yükledim. Buradan Kastamonu'ya götürdük. Gereken tedavilere başladık. Fakat omuriliğine kurşun geldiği için köpeğim şu anda felç. Evimde, balkonumda yatalak. Hiçbir ke-, yani hayati fonksiyonu zaten hayati riski şu anda devam ediyor. Aldığımız raporlarda da belli. Sadece ağzını oynatabiliyor. Kendi elimizle yediriyoruz. Oğlumun beş yıllık Arkadaşına beraber, yani can yoldaşıydılar öyle söyleyeyim ben. Tutup da bunu bir insan, bir cani ne ister de bir hayvanı, bir canlıyı vurur. Ben bunu çok merak ediyorum. Şahsı daha öncesinde hiç tanımıyorum, görmedim, bilmiyorum da. Şu anda yakalandı, adli işlemler devam ediyor. Gereken her türlü şikayetimi yaptım. İnşallah en büyük cezayı alacağına da inancım tam. Devletime, milletime ve adalet sistemine her zaman güveniyorum. Bir insan niçin arabasında tüfek taşır şehir içinde? Bir canlıyı niçin vurur?
Ateş isimli köpeği babası kendisi için beş yıl önce sahiplendiğini ifade eden Muhammed Araz Oğuz ise şunları söyledi.
Benim babam bana sünnet hediyesi olarak beş yıl öncesinde bir köpek sahiplenmişti, Ateş isminde. Köpeğim dün gece saat üç buçuk civarında yapılan bir silahlı saldırıda felç kaldı. Şu anda arka balkonumuzda ona bakıyoruz. Köpeğimiz asla hareket edemiyor. O cani görünmeyeceğini sandı ama iyi ki onu bulduk. Köpeğim için çok üzgünüm. Köpeğim benim için bir yol arkadaşıydı. Yani ailedeki bir birey gibiydi. Bir evlattan farksız değildi bizim için. Annem, babam, kardeşim. Hep birlikte bir aile olmuştu güzelce. beş yıl sonra uzun bir aradan sonra böyle bir şeyin olması bizi cidden çok derinden etkiledi. Köpeğim için çok üzüldüm.